Sen olma. programımızın sonlarına yaklaşırken... Vay, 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 Vay Leyla! var? Ne işin var senin burada? Yelden buraya naklettiler. İyi iyi, vakit iyi geçecek, desene! Ulan inek, o gün bizi bırakıp nereye tüydün, çalı bey? Tüymedim ablacığım, şerefsizim tüymedim ya! E peki neden birlikte tutuklanmadık öyleyse? Sen Ayşe'ye zıplayınca... ...Baktım tabancalar, bıçaklar, fora... ...Hemen rengileri <laughs> çalıştırdım. Dedim belki Ayşe'nin adamları arkadan gelir, bastırırlar... ...Gerisini tuttum. Tam düşündüğüm gibi oldu. Ayşe'nin bitirimleri koşarak geldiler, hemen önlerine geçip... Geri çevirdim ipi kırıkları. Ters yüz kaçmaya başladılar. Bırakır mıyım peşlerini? Beyazıt'a kadar kovaladım. Tam yetiştim, mıhlayacağım. Tüy de Ondan sonra asıldım bekçiye. Yer misin, yemez misin? Birbirimize girdik. Uzatmayalım işte. Karakol mahkeme derken düştük gene de Hilton'a. elin dert görmesin. Hadi. Sana ne oldu? Ne yaptın? Hiç emanet elinden aldım Ayşe'nin. Adresini değiştirip eşek cennetine yollayacaktım. Olmadı. Kocanın çocuklarını ne yaptın? Hiç sorma. Süleyman ağzı süt kokan bir erkek. Az buçuk yüzüne de bakılır hani. Başında çocuklar. Elinde metelik nanay. Ee olacak o kadar. Bitirim yollarında gezenler için var mı koca çocuk lan Doğru doğru ama. Aması maması yok. Saksıyı çalıştır. Bir erkek namusunu karısı için taşımaz. Eğer sütü bozuksa kilit vursan nafile. Yok sütü temizse kadınlar ordusunun içine sal korkma. Seninkine ne oldu? Sorma. Makineler patlayınca kirişi kırdı. Ne? Bilir miyim? Parlak delikanlı. Hangi kare evine kapamaz onu? Ortalıkta ahlak mı kaldı? Düşünme, iş olacağına var. Gel yatağını göstereyim sana. Vay be! Leman abla! Sen de burada ha! Kısmet böyleymiş! Venekşe, <laughs> çayla bizi çabuk! Ulan senin bu Anasını iyi etmiş, Ali yüzünden! Anası hastaneye, asibe hapishaneye! <laughs> sen de işi o kadar uzatmayacaktın be! Kızım bilirsin, Apollo soyuz, biz neysek oyuz! Bak ben ne yaptım? Ayşe'nin adamları sökün edince, ne yaparsın? Bitirimlikte kaçmak var mı? Hı? Yok, kaçılmaz. Erkek misin ki kaçacaksın? Kadınlık öldü mü? Bir kadın bu dünyada ne için yaşar? Erkeğinin namusu, arkadaş hatırı, bitirimliğin raconu için. Yeşe! <laughs> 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 Hayrola? Ne? Bakıyorum kıza iyi takıldın. Yok valla, o meslekte gözüm yok. Allah sormaz onu benden. Sakın aleman abla bak sonra kıyahtları değişiriz. Ya şerefsizim yanlış anlıyorsunuz beni. Erkek var mı? O zaman iş değişir. Baba bir kardeşi ki gerisine sallattır ipi. Karı kız açmaz beni. Bak ben söylemiş olayım melekçe temiz kızdır. Leyla! Leyla! Getirim Leyla. Hop dedik. Koş, künyen çıktı. Geldim. Bu bitirim de az değil be. Amma atıyor ya. Bırak ya, tırışkadan nameler bozmak istemedim havasında. Kocan mı gelmiş? Ne bileyim kız, kocan mı, zamparan mı, kırığın mı? Başka yana sorar öğrenirsin. Ne var kız, ne geziyorsun burada sen? E, efendim yatak yorgan yiyecek falan getirmişler. Gelen kim? Bilmiyorum efendim. Ne demek bilmiyorum? Yani herhalde kocam olacak. Odama götür orada bekleyin. Yürü kız. Kimi bekliyorsun sen? Karıma geldim efendim. Adı ne? E, Leyla. E, Bitirim Leyla derler. Adın ne senin kız? Leyla efendim. Bitirimliğinde var mı? Arkadaşlar öyle çağırır efendim. Demek bitirimsin. Burada da bitirimlik yapacak mısın? Ben hiçbir zaman hiçbir yerde bitirimlik yapmadım. Buraya neden düştün öyleyse? Sarhoşluktan. Yalnız sarhoşluktan kadın içeri atmazlar. Çamurlaşmışsındır herhalde. Yakışıklı kocan var. Her kadına kolay kolay nasip olmaz. Sen yüzüne bakılınca kızaran erkeği bırak, gir içeri. Bu adamın namusu kime emanet be? Çok doğru. Yerden göğü haklısınız. Kocasını al buraya getir, burada görürsünler. Ne zaman karısını görmeye gelirse, benim odama al. Baş üstüne! Gel! Allah bizim gibi çirkinler harcısın. Karıyan da ağzının tadını pek büyürmüş, helal olsun bu yollara. Ya vurum Dur. Ben senin namuslu bir erkeğim Kardiyan hanım. <laughs> ben de, ben de namuslu kadınım, koçum benim. Gel. Dur bakayım, dur. dur, dur. Ben hayatımda karımın üstüne gül koklamadım. Bundan sonra koklarsın. Karın seni düşündü mü be? Namusunu düşünse vukuat işleyip hapse girmezdi. Kader, Allah insanı şaşırtmasın. Dur, Dur, kaçma dur, gel buraya bakayım, dur kaçma, ah senin o bıyığını yerim ben, ah oh, canım benim! Rica ederim gardiyan hanım! <laughs> Boş versene, aa bana bak, anlaşılan baş gardiyan ha, bana bak, ona şapur şupur, bana yarabbi şükür olmaz! Rica ederim, vazifenizin <laughs> kutsallığını bilin, siz bir nevi namus beyçisi <laughs> sayılırsınız. <gülüyor> Ulan Dürdane, nerede kaldın? Nerede kaldınız kız? Ne oyalayıp duruyorsun adamı? Üstünü başını eşyalarını aradım efendim. Başlarım şimdi senin iş güzarlığına. Geçin içeri. <laughs> Param var mı? Nereden olsun? Bir şey bırakmadın ki. Peki nasıl geçineceksiniz? <laughs> Sen bizi düşünme. Nasıl düşünmem? Ben? Sen benim namusumsun. Bir erkek namusunu karısı için değil, kendisi için taşır. Evet ama dünya bozuldu. Senin gibi yakışıklı bir erkek, bu zaman da. Benim yakışıklığım senin içindir. Allah bana senden başka kadın nasip etmesin. Hayriye'nin çalıştığı fabrikada iş bulacağım. Şu Pala kasanın karısı mı? Evet. Son derece hanımefendi kadındır, Allah için. Demek ben küt içeri, sen iş peşine. Ne çabuk be? Ne yapayım? Evde çoluk çocuk aç. Peki, çalışmak zorundasın. Malum ama namusuma leke sürersen... Korkma! Sürersen şerefsizim, doğrarım seni. Hop hop! Kimi doğuruyorsun sen be? Sen burada tutuklusun, unuttun mu? Burada, benim odamda, gözümün önünde... ...adamı tehdit edemezsin, ağzını yırtarım senin. Özür dilerim başım. İş bulduysan çalış. Çalışmak bir erkek için ayıp değil. Başa sıkışırsa bana gel. Sana kimse yan gözle bakamaz anladın mı? Sağ ol başalım Al bunu götür. Götür gözüm görmesin. Gel bakayım. Cemal'e mukayyet ol. Mahalledeki azgın karılardan koru çocuğu. Hı. seni gelip evinde ziyaret edeceğim. Bir şeye ihtiyacın olursa hiç çekinme olur mu? Kapıyı aç, çıkacağım. İçeriden açılıyor. Çek çık. Ee, dünya yakışıklı erkeklerin oğlum! Bir saattir ayaklarımıza kara sular indi, hala bekliyoruz. Yakışıklı olsaydın, sen de şıpçak olurdu içeri. Anamla konuştun mu baba? Çalışacağını söyledim mi? Söyledim. Ne dedi? Hiç. Ne diyebilir ki? Yani baş hanım bize mi gelecek baba? Vallahi bilmem ki oğlum. Ama bir şey ihtiyacın olursa çekinme demiş. şey? Ya ihtiyacım ona söyleyecek değilim ya. Hem sen böyle şeyler karışma. Hayal denen bir şey var diyeyim. Mahalledeki arsız kadınlara dikkat et. Sakın yüz verme. Anan sıkı sıkı yeter <laughs> bir.